Günaydın. Seni kahvaltıya götürmeye geldim.
Sebep?
Sebep? Sebep olmak zorunda mı ya?
Biz kahvaltımızı ettik.
Hı. Erkencisiniz baya.
Buyurun bir çayımızı için.
Başka zaman inşallah, sağ ol. Hadi üstüne bir şey giy, bekliyorum.
Hayırdır ya?
Unuttun mu gerçekten?
Neyi unuttum ben?
Senin doğum günün bugün. Hadi itiraz kabul etmiyorum, gidiyoruz.
Dila ben sevmem ya doğum günü falan.
Ay Kuzgun hadi ya, organize ettim ben her şeyi, her şey hazır.
İyi peki.
Ha şöyle, yola gel.
Nereye gidiyoruz?
Büyükada'ya.
Dur ya amma açıldın. Turlayalım sahilde olsun bitsin.
Ay içimi çürüttün, hadi artık gidelim. Bugün hemen öyle bitmeyecek, haberin olsun. Hadi.
Kuzgun. Bunu senin için örmüştüm. Madem bugün doğum günün, hediyem olsun.
Eyvallah. Ara bir şey olursa.
Tamam.
Kahvaltı dediğime bakma. Vapurda bir tost bir çay, o kadar. İyi ki doğmuşsun oğlum. İyi ki.
Amma karıştırdın ha. Seç ver beni işte.
Ya dur, öyle olmuyor. Hepsinin bir sırası var. Bekle. Aç. Aç hadi. Kendime söz vermiştim. Sen dönünce bütün misketlerimi sana vereceğim diye. 9 yaş hediye.
Eyvallah.
Senden öptüklerim de var içinde.
Ya öyle ütmek falan o işleri geçelim de. Ben bilerek veriyordum kızım sana.
<laughs> Ya red git bırak Allah aşkına. Ya bu çok bayat bir mazeret. Daha iyisini bul konuşuruz sonra.
Sen de savunma bitmez avukat hanım. Ne desek bulacaksın bir şey. Bu böyle sürecek mi ya? Desene akşama kadar buradayız. Pili var mı bunun?
Tabii ki. Aç şuradan.
Hı. Sen bayağı coşmuşsun. Ha bir de Mario.
En sevdiğim. Geçemezsen ver bana geçerim.
Ve jetonun yanmasın diyorsun yani. Merak etme. Ya bizim mahallede bir tane Almancı bir... Neydi adı ya? Bu yazın çocuklarıyla falan gelirdi. Ziya, Ziya, Almancı Ziya.
Hans Ziya'nın Sümsükoğlu. Bak onda vardı bundan. Sürekli oynardı da bize vermezdi. Pislik.
Ya yemin ediyorum var ya kaç gece bunun hayaliyle yattım ben. Vay arkadaş.
Sıradakine hazır mısın?
Vay karışık kaset.
O dönem tam bir klasikti.
Antin kuntin şarkıcılarla doldurmamışsındır inşallah.
Ay ön yargıdan öleceksin. Öf. Dinlersin bir ara.
E sen bayağı o zamanlardan başlamışsın DJ'liğe.
O sadece sana özeldi.
Sen bu kadar düşünüyor muydun ya beni?
Düşünmemek için çok saçmaladım ama olmadı.
Ne demek o?
Boş ver. Sıradaki.
Şu hediye faslını hızlandıralım bak son vapuru kaçıracağız.
Kaçırırsak ne olur?
Kaçırmayalım.
Ne yapayım? Klişe tanrılarının devreye girmesini mi bekleyeyim? Hı? Mesela bir anda bu hava bozsun. Seferler iptal olsun. Ya bırak işte, bize özel bir günümüz olsun, ne var?
Olmasın. Sınır var. İlla çorba yapma.
Ne sınırı ya Allah aşkına? Aramızda bilmediğim bir sınır mı var?
Dila biz denk değiliz. Tamam eskiden denktik de yani artık değiliz.
Meslek denkliği mi alıyoruz? Denk olup olmamak ne demek ya? Ne saçmalıyorsun sen? Heybemi boşaltmadan gitmek yok.
Yokuş yapma Allah aşkına. Vallahi.
Yokuş yapmıyorum. Sadece sana ulaşmaya çalışıyorum. İzin ver. Lütfen. Ya bir akışına bırak ya. Şu saatine bakıp durma.
Patron. Bizim hesabı versene be.
Yoruyorsun. Hem de çok yoruyorsun. Doğum günün kutlu olsun.
Nereye ya?
Ben bugün hiçbir yere gitmiyorum. Sana iyi yolculuklar.
Dila. Dila.